Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü aracımız 2007 model Q7. Bu araca hız sabitleyici ve yol bilgisayarı montajı yaptık arkadaşlar. Bu araçta hiç yoktu bu. Yol bilgisayarı kolumuz burada. Reset tuşumuz. Menüler arası gezdiğimiz tuşumuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bu aracın sahibi yakıt verilerini hiç göremiyordu arkadaşlar bu yol bilgisayarı yokken. Şimdi rahatlıkla her şeyi görebilecek. Yaktığı yakıtı, gideceği mesafeyi şu şekilde yol bilgisayarı 1, yol bilgisayarı 2 olarak çıkıyor bunlarda. Dijital hızımız. Buradan aracın air'ini ayarlıyor. Bu araçlarda air var Q7'lerde. Bu da geldi buraya. Derecemiz. Bu yol bilgisayarı 1 arkadaşlar. Reset tuşuna bir kere basarsak yol bilgisayarı 2'ye geçer. Bunda ayrı ayrı yakıt verilerinizi takip edebilirsiniz. Şu şekilde. Yol bilgisayarımız bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Hız sabitleyicimiz de burada. Hız sabitleyicimizi zaten daha önceki videolarımda da göstermiştim ama gene de bir kısa bir anlatayım. Bu şekilde devre dışı arkadaşlar hız sabitleyici. Bu şekilde açık. 30 kilometreden sonra set tuşuna bir defa bastığınızda aracın hız sabitleyici devreye girer. Yukarı doğru yaptıkça, basılı tuttukça veya böyle teker teker yaptıkça hızlanır arkadaşlar. Böyle yaptıkça düşer. Diyelim 100'e gidiyorsunuz. Frene bastınız. Araba 90'a kadar düştü ama geri 100'e çıkmak istiyorsunuz siz. Hiç gaza basmanıza gerek yok arkadaşlar. Bu kolu bir defa böyle yukarı doğru çekin bırakın. Gene en sonki sabitlediğiniz hıza aracı sabitler arkadaşlar. Hız sabitleyicimiz de bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Orijinal bir şekilde. Yani fabrikasyon oluyor. Yaptırmak isteyen arkadaşlar kanalımdan bana ulaşabilirler. Videolarımı izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.